Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz. Çok sıcak. Gördüğünüz gibiyiz, duyduğunuz gibiyiz, bildiğiniz gibiyiz ama sıcaklardayız. Bugünlerde bayağı bir sıcak olacağım.
Yeah.
Olacağım. Çok sıcak, çok sıcak. Ev pek serinmiş bizim. Ben çıkınca anladım. Vallahi. Arabaya bir bindim o. Basıyor vallahi sıcak ter. Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Bugün ne yapacağız? Bugün koştur koştur nereye gidiyoruz?
Sürpriz.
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 Çok sürpriz. Değişiklik olacak değil mi?
Evet.
Güzel bir değişiklik olacak, bilmiyorum ama belki hoşunuza gider.
Gördün mü kuşu?
Of. Bir
Of.
tam tam gözlüğümü çıkarıyordum ya.
Papağandı bir de.
Gördün mü kuşu diyor. Ne göreceğim? Gözlüğümü çıkarıyorum. Elim kapalı, gözüm kapalı. Elim gözümde ya, kapalı.
Kuş şöyle camın şeyinden şöyle geçti yukarıya.
Ay. İyi ki çarpmadım.
Şöyle geldi çaprazdan.
Hii, çok üzülürdüm ben o kuş ölseydi. Vallahi. Oğlum ben korktum ama var, yüreğim böyle hop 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 ediyor şimdi. Hmm.
Sorry.
Neyse, neyse. Ya sürprizden önce bir sürpriz yaşadık. Yaşadık. Bir de bana diyor ki gördün mü kuşu? Ne göreceğim lan? Birden böyle oldum ben. Vallahi. Ne göreceğim?
Araba fena değilmiş.
Fena değilmiş derken benim Porsche'uma sen nasıl fena değilmiş diyorsun ya? Hı?
Ya işte Wildtrak, Wildtrak'tan sonra biraz böyle şey geliyor, tuhaf geliyor.
Az değil bunlar ya. Neyden sonra?
Wildtrak.
Ha. Anladınız mı? Ben anlamadım ama sen anladınız mı? Bilmiyorum yani. <laughs> Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bekleyin.
Uzun zamandır siyah yer araba ilk defa alıyorsun. Aldı.
Siyah araba.
Yeah. En son ne zamandı? iki bin on iki.
Range'im vardı benim siyah.
Oh no, the Range. Ha, Range.
Range vardı.
Türkiye'de Range vardı, yeah.
Hı.
O çok uzun değilmiş.
Türkiye'de Range Rover kullanıyordum. Son model güzel bir Range'im vardı. Aa, burada gelince Porsche aldık. Porsche'la devam ettik. Ha?
Evet.
Bilmiyorum, Porsche'la devam ediyorum. Ne yapayım şimdi? Porsche'un işte yok servisi yok, iki battaniye, iki bardak, iki şey veriyorlar, sponsor oluyorlar falan filan. Sağ olsunlar da bilmiyorum, değiştirebilirim. Değiştir, buradan duyurayım, değiştirebilirim yani.
Öyle mi? Öyle mi?
<laughs> Kırmızıya yakalandık. Kırmızıya yakalandık.
Tren geçiyor şimdi.
Tren geçecek. Gidiyoruz, sürprize gidiyoruz. Beklemede kalın ya. Evet, güzel olacak sürprizimiz. Ee, tripodum da güzel çekse iyi olacak. Hafif yamuluyor arada sırada bazı insanlar gibi. Arada sırada düzeliyor, arada sırada yamuluyorlar. Tripod da öyle. Aynen.
Da bizim umurumuzda mı? Değil. Değil. Olcan.
Efendim anne.
Çok sıcak oğlum. Bak hakikaten ha.
Anne bak seninki o kadar soğuk üfleme.
Telefon.
Benimki çok buz gibi üflüyor. Ye Ozi.
Güdümlü anne terliğimi getirin. <laughs> Benim arabama laf söylüyor ya. Küçücük boyuyla. Küçücük boyuyla benim arabama laf söylüyor. Pardon, Porsche'uma laf söylüyor. Bak, bak, bak.
E ne bileyim bir de böyle onun ızgaraları böyle Lamborghini'nin ızgaraları gibi.
Çalmışsınız işte bir yerden böyle. Öyle.
Çalmışız Allah Allah.
Ha. Hemen ne olmuş? O araba ona benzetiyor. Bu araba buna benziyor. Porsche hep kendi oldu. Neye benzedi? Hiçbir şey. Hep Porsche Porsche'dur yani. O yüzden. Neyse bu konulara girmeyeceğim ya.
Şu saati de koymuşlar şuraya sanki.
Zaten önemli. Saat ortada durur. Önemli olan o. Neyse bu sıcakta gidiyoruz. Kaç dakikamız kaldı? Sürprize gidiyoruz. Bekleyin. Bekleyin, sürprize gidiyoruz. Hoşunuza gidecek bence. Çünkü sizden de fikir almak istiyorum. Bazı şeyleri size soracağım, fikir alacağım. Takipte kalın. Gelemedik mi daha? Olcan.
Geldik anne. Şu an benzinliğe giriyoruz. Benzinlikte sürpriz benzinlikte.
Sürpriz benzinlik miydi?
Aha.
Hadi lan oradan. Hadi lan.
Size şey alacaktım, su alacaktım.
Slopel bari.
Slurpee.
<laughs> Hadi hadi kaç dakika kaldı?
Oo. En az bir yarım saatimiz var herhalde.
Ya yalan konuşma şimdi ya.
Ona bölünce üç dakika yapıyor.
Üç. Üç, üç. Üç dakika var. Çok sıcak bugün. Kaç derece gösteriyor oğlum dışarısı? yirmi altı. Ama geçen de yirmi sekizdi. Sanki ondan daha sıcak. Elbisem mi kalın geldi yoksa?
Belki de.
Vakit. Vallahi bilemiyorum. Evet. Şu an son iki dakika dedi. Diyoruz, geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Bak gidiyoruz, gelmiş oluyoruz. Şimdi ne diyeceğiz yani Olcan?
Bilmiyorum anne ne diyeceğiz.
Gidiyoruz, yakında oradayız mı diyeceğiz? Bu iyice Türkçelere karışıyor çocukların ya.
Herhalde. Sen karıştırıyorsun. Karıştırtırıyorsun.
Karıştırıyorsun. Hadi. Geldik geldik. Sürprize geldik. Sürprize geldik. Sürpriz var dedim ya. Sürpriz şimdi. Yeni evimi göstereceğim. Yeni evim. Bakalım beğenecekler mi? Değil mi? Ha, hadi yeni evim. Gelin. Şunları bir arabaya koyar mısın oğlum? Gel. Beğeneceğiniz mi bakalım çocuklar? Hadi yeni evimiz gelin. Yeni evimiz. Bak çiçekli halılarıyla.
Çiçekli halı.
Görüyor musunuz ne kadar güzel.
Bak ne kadar güzel değil mi?
Bak kokusu da çok güzel.
Güzel kokuyor.
Ha. Yeni evimiz.
Olur kolay
Ha.
Temizlik falan yapmasınlar.
Temizlik mi?
You should have told them not to do clean.
Sorry?
You should have told them not, not, not to clean the house.
Not to clean?
Yeah, not at all.
Yeni evimizin merdivenlerinden inince bahçeye mi çıkıyoruz?
Upping
Of.
Is there a key for this door?
şey lazım.
Should be.
Bak Tarçın'a da ev var. İyi bak, Tarçın'a da ayrı özel ev.
Ne var? Oo fıstık.
Ha? Mis. Bak ha, gazebosu falan da. Bak o mangal tamam.
Barbeküsü de var.
Güzel, bu da var. Şurada mangal yakarsınız. Biraz çimenlenmiş, otlanmış ama olsun. Bak. Çimen pişiririz.
Ot çevirme yapıyorlar.
Ha?
Burada büyük ihtimalle.
Güzel. Ama o şu ağaçlar güzel.
Baba söyle de uğraşmasın. Uğraşmasın, uğraşmasın.
It's okay, you don't need to open that side.
That is fine.
Şey zaten herhalde. Küçük ev gibi bir şey yapmışlar değil mi?
Yes. Like a shed. Like garage.
Yeah, garaj. Ondan şey, kamerayla sen içeriği çek bakalım ne var içeride.
Burası garaj.
Değil mi?
Yeah.
Garaj, yeah. Burada da garajı var. İşte jet ski'nizi oraya koyun, tamam mı?
Tamam.
Ha. Sonra işte buraya arabayı koyarız. Benim Porsche buraya koyarsın.
Tamam, başka? Aa bak iki tane yeri var. Bir kapalı garaj var, bir burası var.
Evet diyorum ya işte. Bu tarafta öyle aç, buraya açılıyordur belki.
Yeah.
Açılıyor, açılıyor.
E burası açılınca içeri giriyor zaten. Yukarı mı kaldırıyor acaba? Bilmiyorum.
Yukarı kalkıyor da işte.
Ha, yeah.
Karavanı buraya koyarsınız. Şu köşeye karavanı koyarsınız.
Ha, değil mi?
Güzel.
<laughs>
Şöyle ağaç var. Yeter demiş. Geçeyim şöyle.
İçeri iki parfüm sıkarız diyor, güzel kokar diyor Zil.
İçeri parfüm şişesini döksen de sanmıyorum bir şey olacak.
He. Parfüm şişesini patlatsan gene kokmaz.
Burada kim yaşıyor?
That's...
Burası çamaşırlık.
Gezeceğim evin içini. Hadi bir daha evin içini gezdireyim de çıkalım.
Ha, çıkalım. Burası çamaşırlık. Burası.
Burası mı?
Aa, mutfağım çok güzel ama bak.
Burası mı?
He, kapatabilir.
Yeah, thank you.
Mutfak güzel, tamam mı?
Burası salon mu oluyor? Buraya yemekhane mi?
He, orada, orada yemek yiyeceğiz. Mutfak da güzel.
Allah.
Burayı
Harbiden niye bu kadar alçak?
bilmem. Biz mi yüksek geldik? Ama halılar güzel kalabilir. Halılar sevdim.
Ama bak şunu yapmışlar ya. Bu mantık çok mantıklı yapmışlar.
Değil mi?
Yeah.
<coughs> Hı. Bak ne güzel eski telefonluk gibi.
And the monitor where the thing is.
Böyle.
Oo, banyo. Eyşan banyo gördünüz mü?
Pırıl pırıl baksana.
Yazık be, harbiden uğraşmışlar buraya.
Temizlemişler bir de. Yeah, temizlemişler.
Şöyle çek.
Ama baksana banyonun kapısına bak. Banyo. Gördün?
Gördüm fayanslara bak sen.
Vintage bir ev değil mi?
Yeah.
Her yerde.
Yeah.
Kim bilir bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk.
Evet, halı, halı ne güzel olmuş.
Yeah. Bak bak. Kaplamışlar ya bak. Gördün mü? Yeah.
Sadece şey var.
Vintage. Perdeleri çok güzelmiş. Bak bak. Bak.
Toz olur mü? <laughs> Bak yatak başında ışığı bile var.
Evet.
Nice.
Şömine var.
Ha nerede? Oo.
Get rid of the glass first.
Evet, şömine var.
Biz buraya gidelim. If you're wondering, what I was just saying, if you're wondering why we're taking a video.
All good, I figured. <laughs>
Bak ama.
Öncesi sonrası diye. Oo.
Gördün?
Bak.
Ya çekmeceleri bile var.
Bura ne? Biraz sarkmış gibi.
Bir şey olmaz, bir şey. Koli bantıyla yapıştırırız şuraya.
Uh,
Ha.
Şöyle.
we just moved here recently,
Raftiyeyle.
Ha, tamam.
actually, like around six months ago.
Okay.
We were in Kilo eight before that.
Güzel. Halılar kalsın. Ben beğendim.
We always move houses.
Perdeleri de beğendim. Aynayı da beğendim. Durabilir.
It's our business.
So are you, did you build in Coburg?
We build and move into it, sell. Yeah, we just like we build, move in, sell, build.
Yeah. So, yeah, yeah.
Yeah.
Güzel.
Güzel.
İyi.
Ferdi açar mı? Buradan cadde gözüküyor.
This is the first time we met before, yeah.
Oh, really?
Yeah, if he,
Tamam, aynası var. Tamam, durabilir bura.
Yeah.
if he, he helped us, he helped us out.
Kapattık be.
Yeah, yeah. Oh, beautiful.
Bura nere? Giriş miydi bura?
And I'm, I'm gonna call him to ask if there's another place available similar to this.
Yeah.
Yok. Çiçek açmış ama var ya. Bak.
Çiçeğine bak.
Hi, how are you? Olcan gel yandaki teyzeyle tanış, komşuyla.
Komşuyla tanış hadi.
Belki evini satar.
Teyze sevindi biz aldık evi deyince.
Öyle mi?
Ha? Komşu geliyoruz diye sevindi.
Teyze İtalyan da büyük ihtimal. Hi.
Çıktık. Çıktık. Hadi. Beğendin mi Eyşo yeni evimizi? Ha?
Yeah.
Yeah. Halıları çok güzel değil mi? Tam çiçekli, pembeli pembeli. Tam senin sevdiğin gibi. Tarçın, beğendin mi yeni evimizi? Tarçın'a da ev var arka tarafta. Tamam mis, değil mi oğlum? Heh. Ne gezdin gezdin bindin şimdiden. Yeni suyunu da içtin, ne oldu? Çok sıcak geliyor ona değil mi? Hadi bakalım. Bir ev turu yapmış olduk sonuçta. Değil mi? Yani. Yeni aldığımız evin bir ev turunu yaptık sizler için.